Evet, ülkemiz artık iyice faşizmin ayak seslerinin duyulduğu bir ortama girmiş bulunuyoruz. Faşizmin herkese zarar vereceğini yıllar önce söylüyorduk ve bugün gerçekten bu durum somut bir şekilde ortaya çıktı. Dünün dost olanları bugün düşman oldular. Dün dostken insanların söyledikleri bugün maalesef kendilerine zarar verir hale geldiler. Ama biz her şeye rağmen dün de olduğumuz yerde, bugün de olduğumuz yeri değiştirmeden aynı yerimizde duruyoruz ve diyoruz ki özgürlük herkesin ihtiyacıdır. Baskı kime yapılırsa yapılsın, dost düşman ayrımı olmaz. Bu nedenle de gerek yayın kuruluşlarına gerekse televizyonlara yapılan bu e, medyaya yapılan bu darbeyi de şiddetle kınıyoruz. Ve bu medyada yapılan darbenin gerekçesi olan süreç içerisindeki dosyalar ve yargılanan bazı olaylar iddiası ise e, şaşırtıcıdır. Çünkü bu olaylar ve iddialar emniyet görevlileri tarafından yapılmıştır. Oysa basın mensuplarının bu olayın taraf haline getirilmeye çalışılması, basının tamamen susturulması amacını gütmektedir. Bu doğrultuda bu arkadaşlarımızın seslerine ve feryatlarına kulak veriyoruz. Ve biz de diyoruz ki kime baskı yapılıyorsa, kim mazlum ise biz onun yanındayız. Ve o arkadaşlarımıza da destek olmaya devam edeceğiz. Bugünden itibaren de dün yaşattıkları ve yaptıklarını sorgulamadan yarının güzel Türkiye'sini kurmak için bu arkadaşlarımızın yaşadıkları sıkıntılarda da feryatlarına kulak vereceğiz.